Benki direk kuydu. kuşunu göster bir bakayım. Benki direk kuydu. Nereye gidiyoruz Metin Ali? Parka. Kuşları nereye götürüyoruz? Parka. Benki öldü galiba. Ben hızlı hızlı araba gelecek çabuk çabuk çabuk. öldü. Düşürecek öldü. Metin. Cansız gibi duruyor. Oğlum seninki güneşte var mı ayışmış? <laughs> Çok seviyor. Bak. <laughs> Metin Ali. Ay. tamam Bak. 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 Bak git İlk git kez git. topunu getirmedin. Sen git sen git. Ben getiririm sana. Aa, Aa. Ama biz top, bugün top oynamaya gitmiyoruz. Cikcikleri götürüyoruz. Anne biraz düş, tut, düz tut düşeceğiz. Düz tut oya mı attı kendini oğlum? <gülüyor> <gülüyor> düşer düşer bak. Bakayım. <laughs> bakayım bir. <laughs> tamam hadi. Hadi getir getir getir. Hayır, bakayım. Metin göster kuşunu. Hadi ileride. <laughs> Suyun içine atalım mı, yıkayalım mı Metin abi? Anne. Çok sever. <laughs> Boğulurlar bu suda. Bir şey, sadece biraz. Metin hadi at şuraya. Biraz otlansınlar. Metin, Yunus Emre sen de getir kuşunu. Abi. Çık, çıl, çık, çık. <laughs> atla bir, atla. At bir, girsin otların içine hadi. Çık, çık, gel. Ölecek. Ay kayboldu Metin, Emre. Şşşş. Sen neredesin? Ay kaybolacak. Metin Ali sen de mi attın? Nerede? Evet içeri attı. Kayboldu. <gülüyor> <gülüyor> Metin görebiliyor musun? Dur dur bulur onlar. Çıkar, Şurası kaçık şuraya koy. Dur dur çıkar onlar. Birazdan oraya yatarlar. Suyun derinliğini atalım. Dereye biraz Ördek gibi bilsinler. Cik cik. Birazdan uyuyorlar onlar orada. bir şey yiyorlar mı? Hı -hı. Metin Ali bir şey yiyor mu kuşu? Daha yeni uzanıyorlar Vallahi... bir şey. Yok. Emre. Ha. Emre kuş nerede Emre? Burada. Üzerine kamuflaj yaptı. Nerede? Orada. Biraz suyun içine atalım mı Yunus Emre? Çok severler. <laughs> Metin Ali suya mı bakıyorsun? Atalım mı suyun içine biraz? Üstüne? Anne bak. Akalı birazcık üstün mü? Emre nasıl götüreceğiz bunları eve? Zaten üzerine koymayı düşünüyorum da gelmiyorlar. Dururlar mı oğlum orada? Dururlar. Durmazlar. Bak nasıl duruyorlar. Bak. Ya yeni <laughs> almaya çalışırken diğeri atlıyor. Gel gel, orada. gel, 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 Nasıl orada? Hah. Al Öyle. kucağına al hadi gidelim. Hayır atlayacaklar. Kalk kalk kalk. Sonra yavaşça kucağında tut atlamazlar. Ve evet, nasıl kalkacağız? Kalk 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 hadi eve götürelim. Ya. Bugünlük bu kadar park yeter tamam mı cikcikler? Tamam mı? Aa, çok tatlı. Hem de dur yavaş. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Burada kim varmış? Cikcikimiz. Cikcik mi kömür, mü? Kömür. Evet Ana Semre şimdi mi? ne yapıyoruz biz cikciğe? Bugün bakalım hangi tamam. ıı, kaçıncı şeylerden atlayabileceğini öğreneceğiz. Kaç kat zıplayabilecek. Ha kule mi yapacaksın? Aha. Ne yapacaksın? Abi yap Hayır, bir dur sen bir dur bak sana bir ne yapacağım. yapıyoruz biz bir, bir dur, dur sen. Kaçma! Şimdi bakalım, bir kat deneyeceğiz. Gel. Ne yapacaksın Emre bunlarla anneciğim? Kaç kaç tut yerine bakacağız. Bu da küçük bir şey zaten, oradan atlayacak. Bir ya. kat, zıpladın. İkinci! Zaten belli minnacık bir şey o. Koy. Koy işte bu katı. Bir kat. kata çıktık. Ama aralarda boşluk var anneciğim, araları da kapatın. Hoppa! Atla atla. <laughs> Anneciğim bence bir, bir, kat daha artırsanız da şöyle bir biraz daha geniş olsun. Evet. Şöyle. Çünkü dar olunca ben, hemen yıkılıyor. Metin, Metin sen etrafını şey yap. Hı. Yıkılmasın. Şöyle biraz geniş bir şey olsun ki içinde rahat. Zaten dar olunca hareket edince direkt yıkılıyor. Yıkılamasına gerek bile kalmıyor bu cik cik hanımın. Cik cik cik, hanım. cik, cik, cik. Evet o bir, o bir bayan, o bir kadın. Büyüzü sana yerde O kız. Yıkılsın. Ver bana gel buraya. Sen çevresine bir iki renga falan koy yıkılmasın. Gel, gel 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 gel. Şimdi iki kalp gel yedim. gel. bir koyacak mısın anneciğim? <laughs> Koyacağız metin dışarı. Koyun içine bakalım. Ay. Aa, <gülüyor> <gülüyor> anneciğim biraz geniş yapar mısın? Nasıl yapacağız? Yani bir Bak Aa, biraz daha Olur olur anneciğim. Çünkü küçük olunca zaten içine girer girmez bir e hareket ediyor. Sağa <laughs> sola oynuyor papası. <poposu. gülüyor> <Hı>? Hemen. Bak. Cik cik. Cik cik sana ne yapıyorlar Sağdır ya? Sağ anne. Sağ Atma ben de biz şöyle yapalım. Ee, en fazladan en aşağı doğru. Yapalım. Tamam bir en ben Yok. şey yaparım. Yok. Sırayla <laughs> gidelim. Sırayla. Tamam o zaman dört kata çıkın. Anneciğim geniş yapın geniş. İçi biraz ben geniş, geniş olsun ki. rahat edelim. hareket etsin. Şöyle. Yuvarlak yapalım. Şöyle. Bakayım, kaçken bir bakabiliyor muyum anneciğim? Hı. Tamam bir şunu deneyelim bakalım. Dene koy anneciğim. Dene dene dene. Şu şimdi kaç kat çıkacaksınız? Dört. Dört, Dört mü olacak? Hadi bakalım. Dur. Biraz. Metin şey sen getirsen. Şey yapmamız lazım. Bekle Metin. Dört yapacağız. Üç değil. Ha, üç, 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 üç şimdi üç. değil mi? Şu, Hadi Metin sen. Zeynep koyayım dökümesi. Anneciğim. E, o kadar sağlam yapmışsınız ki civciv gitmeden dağılıyor. İçine girmeden <laughs> kılıyor. Şöyle Metin bekle destek bence, üçüncü bence, kat. Tamam. Dördü de koy. Dördü de koy. Bakalım kaç kat tutulacak. Bence içine girmeden bunu da yıkayacak. Bakıyoruz. Sok koyamıyoruz ki mi? Girmiyor mu? Şişt, gir içine bakayım. Hadi Netin, minnak. Bak sakın bırakma bana ver. <gülüyor> Yoksa <gülüyor> direkt atlıyor. Hadi. hadi içine koy bakayım. Koyduk bakalım atlayacak mı? Hadi. Aynı kadar <laughs> rahat atladı Yunus Emre. <laughs> hadi bir kat daha, daha da. çıkın. Bence siz baya bir kaç çıkarsınız. <laughs> Mini minnak. Gel lan gel. Hadi gel. bakalım hadi. mi? gel gel. Anneciğim dur dolansın. Hadi bakalım. Getir. Tamam mı sen Emre, yamuk şey, yamuk Metin yamuk Ali şey yamuk. yaptı. Şöyle, ha, tamam. Hadi bakalım hadi şu, kaç kaç şu anda beşte miyiz? Ya. Pardon. <laughs> Zaten atlardı geçelim seni. Ya hadi. sen yıkıyor musun ortalığı? Sen ortalığı yıkıyor musun? minnak minne gel kucağıma gel gel gel. Çık elimin üstüne çık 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 çık. Çık şuraya ay! At Çık çık şuraya. Atlayacak. diyecek izler. İntihar edecek. Intihal. Hadi 1 2 Aa üç. gerçekten atlıyor. <laughs> Şimdi kaç kat yapacaksınız? Hadi bakalım. Yedi. Hadi. <laughs> Hadi son olarak 7 yapın da bitirelim. Hayır, jengalar bitene kadar. Ya tamam o zaman hemen. Daha daha tamam. düşük oluyor. Daha düşük oluyor ama daha sağlam oluyor öyle. Hadi bakalım bir öyle deneyin. Tamam. Yapıyorum. Ol. Al şunları. Yani. <laughs> ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sağlam mı değil şöyle mi test şöyle. yapıyor? Hadi bakalım şöyle şunları. Sen onları üstüne koy. Hadi bakalım. Beş. Yine. On. Hepsini eşit. Tekliden Oradakileri de getir şey anneciğim. Anneciğim biraz düzgün yapar mısın? Yamuk yumuk yapmışsın. Baksana Köşelerine girintili çıkıntılı. Evet. Şöyle biraz. Güzel serim bari. Bu bağlantılar bence ya. Kapat araları da kapat anneciğim nasıl? iyice. Burada cengeler daha fazla var. Koy koy. Bak koy. nasıl görüyor musun? Bir sürü çıktı. Hop. Hop. E, dur dur. En sona bence şöyle şöyle koyalım. Öyle yapma anneciğim. Orası çab öyle olunca çabuk yıkılıyor. Yok şöyle or şöyle şey yapalım, ortalayalım şu aralıklardan tutsun mu? Tutlamasın. Bitti mi? Tamam. Şimdi <laughs> Hadi koyalım. bakalım. Gel. Gel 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 gel. Orta, bence zıpla. Haydi bakalım bekliyorum. Hayır. <laughs> Yıkmaya <laughs> çalışıyor. Dur <laughs> dur Metin dur. Metin, metin elleme. Metin karışma karışma karışma. Bence Altıyacak. zıplayabilir Üç, ki. 2 2 <laughs> Yine. Ya yerimsin ya. ya. Ya sen nasıl tatlı bir şeysin. Gel gel gel. Gel gel gel. gel gel. Başlamayın. Evet. evet. Şimdi Yunus Emre ve Metin Ali yarışıyor. Şimdi şöyle bir gelin şöyle. Hadi. Ben Yunus Emre. Bak. 1-2-3 diyeceğim. Düdüğü çalacağım. Düdükten sonra başlayın tamam mı? Hayır Evet. Yunus Emre basma öyle. Bir. 2, 3. Hadi. Evet, süper. Dur, dur. dur. Metin Ali seninki olmadı. şey yapmadın, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hadi bakalım Yunus Emre. Evet. Hayır ya mağaza. Metin Ali. Ben baba kuruyum. Metin Ali. yoruldu. Bana bak bana bak seninki kabul ama olmadı ama. <gülüyor> <gülüyor> bu sefer şey yapalım tamam mı? Bu sefer de bu taraftan gidelim. Bu sefer Yunus Emre sen kazandın tamam mı? Abi buradan geçer İşte bilmiyorum. Hadi şimdi tekrar ya. düdüğü çalacağım. Ya, dur, dur. dur ben de şuraya geçeyim. Nereye? Geri mi? Ha şuradan. Hayır. Al bak falan kaydında alamak yok. Dikkat edin Hadi tamam bir mı? Bir de biraz soğuk Tamam yani. azıcık dinlenin. Yoruldunuz mu? Metin e sen niye onun üstüne yürümedin? Ya anne ben orada çıkamıyorum ki. Tamam. Hadi. Bir. Ne ama Metin diklemesine ben yanındayım. Biraz ortalayın ortalayın ortalayın. Ortalayın. Dur şöyle. Çocuklar geçsin oradan sonrası geçersiniz. Tamam. Evet çocuklar geçsin şimdi. Boşalsın parkur. Hadi bakalım. Metin Ali Yunus Emre. Düdüğü çalınca koşacaksınız. Bir, 2 üç. Hadi bakalım. Haydi haydi. Bak Yunus'u. Emre. Çocuklar şimdi düdüğü çalıyorum. Bir. Yunus Emre geri gel. Geri gelir misin? Hadi. Hadi bakalım. Bir. İki. Kimse kimsenin parkuruna geçmesin. Son, evet, son tur bence bu son tur olsun son, yani kırık, kırık, evet işte yani. son tur son tur tamam mı evet, bir daha hadi. Benim geçeceğim yerden evet Metin Ali abinin evet. geçeceği yerden geçme orayı kullanmayalım ya orayı kullanmayalım nereden başlayalım? direkt şuradan başlayalım çünkü evet. orası tek ya düşüyorsunuz ay Metin Ali lütfen herkes kendi parkurunu kullanabilir mi hadi bu son hayır, hadi. hadi bir dur bekle hayır hile yok bir İki. Hadi bakalım. Hadi Metin. Uh, Çekil.